Herkese iyi akşamlar, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız öğretmenim?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz de umarım iyisinizdir.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Sağ olun öğretmenim. Sizi tanıyalım mı biraz?
Ayrıca buradaki arkadaşlarıma da iyi akşamlar diliyorum, selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çetin Bozkaya, ben Ankara'da yaşıyorum.
Hı.
Efendim, benim alanım gelişim, öğrenme ve rehberlik dersleri eğitim bilimlerinde, tabii ki P D R ve ama aynı zamanda okul öncesinin de özellikle psikoloji içerikli derslerinde veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, kısaca şöyle söyleyeyim, ben çok da yaşımız da ortaya çıkacak. Halen kendimi böyle ergenlik çağını yeni bitirmiş bir ergen gibi görüyorum ama seksen beş yılı Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Psikoloji mezunuyum.
Evet.
Hemen arkasından bütün lisansüstü eğitimlerimi Hacettepe Üniversitesi'nde yine kendi alanımızda yaptım. Ama bununla birlikte benim aynı zamanda tıp fakültesinde ve halk sağlığı alanında da bir uzmanlığım var. Yani sağlık altyapısının olması çok önemli ve çok katkı sağlıyor.
Evet.
Çok uzun yıllardır e, K P S S'nin içindeyiz. Tabii iki bin on dört yılından itibaren P D R'de alan sınavı çıkınca P D R'den bu dersleri veriyoruz. Sonra eklendi iki bin on altı okul öncesi derslerinde vermeye çalıştık.
Hı
Ee, bizim zamanımızda sanki hayat biraz daha kolay mıydı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlarım bana kızacaklar. Ben önce tabii e, şunu da söyleyeyim de e, ilk görev yerim benim rehber öğretmen olarak o zaman öyle adlandırılıyordu.
hı.
Kayseri'ye çıktım. Bu kadar akademik ilerlemek istediğim için bir gün çalışıp istifa ettim. Ankara'ya tekrar geri döndüm. Efendim işte e, lisansüstü eğitimlerime başladım. Yaklaşık bir altı yedi ay sonra da psikolog olarak göreve başladım. E, uzun yıllar Sağlık Bakanlığı'nda psikolog olarak görev yaptım.
Çok güzel. Hı hı.
Ve e, bir taraftan da daha sonraki ilerleyen aşamalarda yine Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir okulda öğretim görevlisi olarak görev yaptım.
Hı hı.
Sanıyorum zamanla ilgili bazı sıkıntılarım oluyor. yedi yıl kadar önce emekli oldum ama tabii K P S S çalışmaları devam etti. Kişisel kurumsal eğitimleri veriyorum. Bir taraftan da tabii ki bu alanlarda derslerimi sürdürüyoruz. Birçok yayınım var. Bir kısaca şundan söz etmek isterim izninizle. Ee, biz tabii üniversite hayatımızda çok şanslıyız. Yani arkadaşlarım eminim bu isimleri söylediğimde bileceklerdir. Mesela rahmetli oldu Engin Geçtan, dünya çapında tanınan bir psikiyatrist, yazardır aynı zamanda.
Evet.
Hocamdı.
Ya ne mutlu hocam.
Mesela Yıldız Kuzgun büyük ihtimalle bileceklerdir. Hocamdı. Gülseren Günçe yine aynı şekilde hocamdır. Üstün Dökmen'i büyük ihtimalle şu andaki nesil çok daha iyi bilir. Hocamdı.
Ne güzel.
Hacettepe Üniversitesi'nde Nilüfer Voltan Acar, efendim ve bir sürü diğer adını saymayacağım kişiler hocamdı. Yani şanslı bir nesil olarak yetişti.
Çok şanslıymışsınız. Ne mutlu hocam size. Biz de çok şanslıyız.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıdık.
Ve tabii onları da saygıyla ve hayatını kaybedenleri de tabii ki rahmetle anıyorum. Çok katkıları oldu bize.
Evet, ne güzel. Sizin de bize çok katkınız oldu hocam. Şimdi e, hocalarım yazıyor.
Umuyorum.
E, kalpler geldi, çiçekler geldi, selamlar geldi size. Ben aracı olayım. Ara ara böyle kalp de atıyorlar. Sizi çok seviyorlar.
Bazı, bazılarını görebiliyorum.
Evet.
Ee, ben bunlara sevgi ve e, güzel dileklerimi iletiyorum.
Ne mutlu hocam. Bir süreç içerisindeyiz. Ee, yani e, bu süreç birazcık tabii ki stresli de bir süreç. Ee, hem genel yetenek kültürü hem eğitim bilimleri hem Ö A B T'de götürüyoruz.
Tabii.
Bazıları yeni başlayabildi, işte işte çalışıyordu, istifa etmek zorunda kaldı.
Tabii.
Bazı hocalarımızın evlatları var. Ee, yani birçok aslında sosyal kimliğin içerisinde bir yanları da öğretmen. Öğretmen bir yanı da öğrenci aslında. En zor geçiş de orası. <laughs> Ee,
Yok, ben öğrenci olarak görmesinler kendilerini.
hı hı.
Yani tabii halen son sınıfta olup da bize katılanlar var. Bir tarafıyla öğrenciler ama e, yani gerek eğitim bilimleri, genel yetenek, genel kültüre hazırlananlar, gerekse ana, alana hazırlananlar bir öğretmen olarak görsünler kendilerini.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle her şeyi anlayabilecek, kavrayabilecek. Yani en kötü ihtimal bu yıl hazırlanıp atanacaklar umuyorum. Ya öğretmen onlar benzeri şeyleri anlatacaklar.
Evet.
Eğer öğrenciyim psikolojisiyle yaklaşırlarsa o zaman öğrenci tembelliği veya öğrenci ne diyeyim size daha az anlayışı ortaya çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Gerçekten kendilerini alanlarında yetiştikleri uzman olarak görürlerse çok daha iyi anlayacaklardır.
Tamamdır. Yani genel olarak hep şey geliyor bana danışmanlık yaptım hocalardan. E, hocam işte benim öğrencilerime söylediklerimi siz bana <laughs> söylüyorsunuz. Bunu ben uygularken çok zorlanıyorum. Belki öğrenci psikolojisine çok fazla e, şey yapıyoruzdur, kapılıyor da olabiliriz.
Evet, maalesef öyle oluyor. O da kötü etkiliyor.
Sizin tavsiye, tabii ki sizin tavsiyeleriniz ne hocam? Bu süreci nasıl yönetelim? Neler yapalım?
Ya bir kere bu süreç bir özgüvenle başlamalı.
Hı hı.
Yani ben hep şunu söylerim. Mesela şu anda güya efendim kontenjanlar çoktan açıklanacaktı. Ve efendim mülakat olacak mı olmayacak mı böyle zırvalıklarla uğraşılıyor ve öbür taraftan PISA araştırmalarına göre on puan gerilemişiz.
Hı hı.
Yani ülke olarak okuduğunu anlayamayan bir nesil karşımıza çıkmış.
Maalesef.
Şimdi bu çok acı bir tablo. Ee, ama tabii biz bu süreçte kendimize öncelikle güveneceğiz. Ve bana bazen arkadaşlar soruyor. Hocam tahmininiz var mı? Kaç kişi açıklanır? Ben diyorum ki bunu Milli Eğitim Bakanı bile bilmiyordur.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kolay bir şey değil. Ve şöyle diyorum, bir kişi atanacak. Sadece bir alım olacak, o da sen olacak.
Evet.
Herkes böyle bakmalı. Bazen şunu soruyorlar. Hocam kaç puan almalıyım? Ben hayatım boyunca seksen alayım, yetmiş alayım diye girmedim hiçbir sınava. yüz orada var, yüz alacağım diye girdim.
Hı hı.
Yani orada yapılabilecek seksen tane, yetmiş beş tane alanda soru varsa bunların hepsi yapılabilir. Ve şunu söylüyorum. Eğer birisi sizden önce atanmışsa daha akıllı, daha zeki olduğu özgüveni yerinde çaba harcıyor ve bu bağlamda da düzenli, sistemli çalışıyor, yapıyor. Siz de yapabilirsiniz. Yani söyleyeceğim bütün K P S S'ye hazırlanan arkadaşlara planlı, programlı hazırlanmak, efendim ezberci hareket etmemek. Çünkü bazı sorular sadece bilgi vesaire sorusu değil, yani bir okuduğunu anlama mantık sorusu. Ben bazen şunu soruyorum, ee, biraz hırçın da bir hocayımdır, hırslı bir hocayımdır. Bazen çok yükselirim, iyi bilirler benim arkadaşlarım ve e, bas bas bağırmaya başlarım.
<laughs>
Yani bak şunu derim, sokaktan geçen bir insana sorsam cevaplar mı? Evet hocam cevaplar. O zaman sen de cevaplayabilirsin yani.
Evet. <laughs>
Çünkü soruların yani bir kısmı kolay, bir kısmı zor, büyük bir kısmı ortalama. Ve ortalama zekaya veya kişiye hitap ediyor. Yapılabilir. Yeter ki sistemli, planlı hazırlansınlar.
Evet.
Ben şunu da söyleyemiyorum. Çok özür dilerim. Yani hocam nasıl bir program yapalım? Genelde önerim işlenen derslerle birlikte ilerlemeleri ve en iyi tekrar yaparak yaşayarak tekrardır.
Evet.
Çalışılan, anlatılan konunun arkasından soru çözmeleri Mesela bir konu bittiyse hiç olmazsa bir dahaki ay veya sonraki planlarında bir günü de bir günün bir kısmını ona soru çözerek ayırmaları. Ama hocaların çok iyi dinlemeleri.
Hı hı. Aslında ilk önceliğimiz o. Yani öğretmenlerimizi çok iyi dinleyeceğiz. Bir kere orada e, yani ilk bilgi girişini çok iyi sağlamak gerekiyor. Daha sonraki süreçte o ilk yirmi dört saatlik dilimde aslında çok fazla ara vermeden de bir tekrar, ama tekrarı tekrar video izleyerek değil de dediğiniz gibi soru üzerinden. Çünkü bir test tekniğiyle muhatabız. Yani bizim tamamen e, yani hocalarım öyle bir ders çalışıyorlar ki işte biz bunu konuştuğumuzda yarın o dersi anlatacakmış gibi, ama bizim bizden ilk önce istenilen soru kalıplarını bilmemiz.
Bir de şunu söylemek isterim. Yani işte ben yıllardır gelişim öğrenme ve rehberlik derslerini ya da P D R, işte okul öncesini ki az önce zaten dijital hocanın okul öncesi dersini anlattık, bitirdik. Yani için ya sorular çok net, yeri belli.
Hı hı.
Mesela ben hep şunu, örneğin gelişim psikolojisinden on soru geliyor.
Evet.
dokuz sorunun yerini yüzde yüz söylerim. Çok belli. onuncu soru bazen sürpriz olabiliyor. O sürpriz herkes için geçerli. Ama derslerimizde o sürprize hazırlıklı olacak şekilde her şeyi anlatıyoruz.
Hı hı.
Yani arkadaşlarıma önereceğim şey bir, doğru bir dershane ya da platform, doğru hocalar, doğru kaynaklar seçmeleri ve böyle hazırlanmaları.
Evet.
Şimdi arkadaşlarda şöyle bir düşünce oluyor. Ne kadar çok soru çözersem o kadar iyi olur. Ama bilgi kirliliği var.
Evet.
Çok bilgi kirliliği var. Bir soru, şey, bir yayın birini tutmuyor, güncellemiyorlar, yanlış öğrenmelere neden oluyorlar. Ben mesela benim yükselme yerlerim orasıdır. Orada çok öfkeleniyorum. Ve dolayısıyla doğru hoca, doğru platform, doğru dershane.
Hı hı.
E, tamam, şimdi kaç soru çözeyim? Senin ihtiyacın neyse o kadar soru çöz.
Evet.
Her çalışma e, ihtiyacı farklıdır. Ona göre plan, program.
Hı hı.
Bir de tabii kaygıyı kontrol çok önemli. Tabii ister istemez zaman geçtikçe kaygı düzeyi yükseliyor.
Evet.
Haklılar. E çünkü bakın mesela şunu da söyleyeceğim. Az önce okul öncesi grubumda ders anlatırken anneler var.
Evet.
İşte çocuğundan, kızından, oğlundan isminden bahsediyor. Onu örnekleyerek hayatla ilişkilendiriyoruz. O ne yapıyor? Ona bak.
Hı hı.
Onda hangi özellikler var? Ona bak. Dolayısıyla tabii benim derslerim için, tarih için başkadır, coğrafya için başkadır.
Evet.
Hayatla ilişkilendirerek öğrenirsek asla unutmayız. Bunun da basit uygulama ya da anlamlandırma yolları var ve bunlar yapılabilir.
Evet. Kesinlikle.
O da çıkmıyor.
Yani o kaygıyı da iyi yönetmek de gerekiyor. Oraya da güzel değindiniz hocam. Yani bu işin aslında birazcık daha psikolojik kısmını yönetmekte çok zorlanıyoruz. Evet, işte bizimle birlikte hareket eden hocalarımızın e, bu noktada elimizden geldiği kadar da destekliyoruz. Sizler derslerde, arka planda ben e, mümkün olduğu kadar ekip olarak çok güzel destekliyoruz ama bu psikolojik süreci yönetmek çok zor oluyor. Bu düşüşler çok yaşanıyor. Özellikle çok uzun vadede bir sınav süreci yaşıyoruz. Yani bugün çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz ama e, ya bir Temmuz, Ağustos'a kadar elimizde somut hiçbir veri yok. Sürekli çalışıyoruz, çalışıyoruz. Bu birazcık onları psikolojik olarak düşürüyor. Bununla ilgili bir tavsiyeniz var mı?
Şöyle, yani az önce bir şey söyledim. Dedim ki çıkacak soruların yeri belli ve sorular belli.
Evet.
Yani basit bir örnek, gelişim. İşte temel büyüme, olgunlaşma, kritik dönem veya gelişim ilkesi.
Hı hı. Evet.
Efendim, e, fiziksel gelişim örneğin ergenlik, bilişsel gelişim Piaget, ya istisnasız geliyor.
Hı hı.
Ya da Freud istisnasız geliyor. Erikson istisnasız geliyor. Ama çok özür dileyerek bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki.
Bütün, bütün hocalarıma tavsiyem, şimdi e, şimdi arz talep ekonomi açısından karıştırabilirim. Sanırım yani mesela şöyle düşünelim. Atanmayla ilgili sınırlı bir durum varsa örneğin yirmi bin kişi alınacak.
Hı hı.
Ama örneğin iki yüz bin öğretmen adayı var. Şimdi ne oluyor? Yüzde beşlik, yüzde onluk bir atama olacak.
Evet.
Dünyanın her yerinde bu süreç şöyle işlemiştir. Bu tür atama e, arz mı deniliyor bilmiyorum. Onu yanlış söyleyebilirim. Kusuruma bakmasın kimse. Az olduğunda, talebin çok olduğunda, bak kapitalizmin zihniyetidir bu.
Hı hı.
Çünkü ben antikapitalist bir adamım. Dünya kadar kurs, dershane, yayın, hoca çıkar. İştahları kabarır. Hazırlanacak kişiyi ne kadar korkutabilirsen o kadar yayın satarım, cebim dolar. Bir kere arkadaşlarım buna aldanmasınlar.
Tabii ki.
Yani hocam şunu da mı öğrensek, hocam bunu da mı öğrensek, hocam böyle bir kavram gördüm. Ne oluyor şimdi? İşte kaygı yükseliyor.
Tabii ki.
Dolayısıyla doğru yayın ve doğru isabetli Ö S Y M'ye ve Ö S Y M'nin soru tiplerine uygun soru tipleriyle hazırlansınlar. Bir. İki. Tabii ki bu anlamdaki kaygıyı kontrol edebilecek süreçlerden birisi düzenli çalışmak, konuya hakim olmaktır.
Hı hı. Evet.
Bunu yapmak lazım. Üç, konu biriktirmesinler. Bu çok kötü bir şey.
Evet.
O nedenle diyoruz ders işleyen hocalarla paralel gidin.
Hı hı.
Bir konu hemen soru çözün, konu biriktirmeyin. Sonra şey gibi ya, evin temizliği gibi. İki hafta, üç hafta temizlik yapmazsak her yer kir, pas, of, bunu nasıl yapacağım?
Evet. Aynen. <laughs> Tam, tam olarak öyle oluyor.
Yani biriktirmeyeceğiz günü gününe. Örneğin mutfak tezgahında bir domates, domates doğradık, sıçradı, hemen sil. Ders çalışmak da böyledir aslında. Buna göre hazırlansınlar. Ee, her zaman bize ulaşabilirler. Yani sorularını her zaman cevaplama. Ben gece gündüz hiç fark etmez. Kendi adıma söylüyorum. Hiçbir arkadaşımın bir tek sorusunu geri çevirmemişimdir.
Çok sağ olun hocam.
Bir yani rehberlik alsınlar.
Hı hı.
Kendilerine güvensinler. İş bittiğinde de ya emek verdim.
Evet.
Bak karşılığını aldım. Evet, bir yıllık, altı aylık, sekiz aylık eziyet çektim. Şükür şimdi iyi yerdeyim. Ya iyi noktadayım. Başardım. Bunu unutmasınlar.
Kesinlikle. Çok güzel söylediniz hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Dersten çıktınız, koştur koştur bizim için geldiniz. Ara ara sizi rahatsız ederiz.
Rica ederim.
Programınız çok yoğun. Sağ olun bize e, vakit ayırdığınız için.
Her zaman, her zaman, e, tabii bilmiyorum burada bu yayınımıza katılan arkadaşlar her branş, her konuyla mı e, öyleler mi?
Evet. Evet, evet.
Tamam. Tamam. Yani her zaman ulaşabilirler. Efendim, bakın bazen, çünkü psikoloğum ben aynı zamanda. Eşim klinik psikologtur.
Ha, ne güzel.
Bazen onlar onunla bile dertleşirler.
Ne güzel.
Bana da dertlerini, aşk acılarını, aile sorunlarını, bunları bile paylaşabilirler.
Hı hı.
Yani her zaman umuyorum arkadaşlarımıza destek olacağız. Buradayız. Sonuna kadar sağlıklı götüreceğiz.
İnşallah.
Yeter ki onlar da hakkını versinler.
Kesinlikle. Hepimize her üzerimize düşen görev ve sorumlulukları yerine getirirsek yolun sonunda mutlulukla kucaklaşır. İnşallah vedalaşmayız ama yeni bir yolculuğa uğurlarız inşallah hocalarımızı.
Umuyorum, diliyorum böyle olur.
İnşallah. Yine sizi rahatsız ederiz hocam. Daha fazla vaktinizi almayayım. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Estağfurullah. Bütün arkadaşlarıma iyi geceler diliyorum. Yolculuklarına başarılar diliyorum. E, pes etmek yok. Her emeğin sonu selamete çıkar.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hocalarım sizler de iyi ki varsınız. Hayırlı yolculuklar. Yine ben ara ara böyle hocalarımdan, kıymetli hocalarımdan karşınıza inşallah böyle bir vasıta olur getiririm. Kendinize çok iyi bakın öğretmenim.
Teşekkür ederim.
Ben şimdi çıkacağım. Yayını da kaydedeceğim. İzleyemeyen olursa onlar da kayıttan izleyecekler.
Ben de size ve tüm arkadaşlarıma iyi geceler diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin.
Tamam.
İyi ki varsınız hocam.
Sizler de.